Şu pozisyonu verdirmememiz lazım. Son saniyelerde. Yöresel yemekler yapıyor.
Hangi yöre?
bin dokuz yüz elli üç yılında öldüğünde bazı bilim insanları nedense hala kuşku içindeydiler.
Fikret,
Evet.
Acaba gerçekten evren Big Bang'la mı başladı?
biraz konuşalım mı?
Hı hı.
Yoksa çevremizdeki böyle bir tesadüf mi?
Ben bugün yaşadıklarımla ilgili bir şeyler araştırdım.
Özetle makro ve mikro düzeydeki tüm cisimler,
Alkarısı diye bir şey varmış.
Alkarısı mı?
nesneler ta ezelden beri, sonsuz
O nedir ya?
Hamile ya da yeni doğum yapmış kadınlara musallat olan bir cinmiş.
zaman öncesinden beri acaba hep mevcut muydu? Her ne kadar Hubble bin dokuz yüz otuz iki yılında evrenin genişlediğini söylemiş ve bu
Hamile kadına musallat olunca bebeğin kırkı çıkana kadar onu öldürmeden ya da çalmadan bırakmazmış.
Yani?
ispat yapılan deneyler ve sağlıklı gözlemler hep uyum içinde olmuşsa da yeni delillere ihtiyaç duyanlar vardı.
Alkarısı sahiplendiği mekandaki tüm dişilere tesir edermiş. Bu söylenenlerle benim yaşadıklarım aynı Fikret.
Saçmaladığının farkındasın değil mi?
Amerika'da bin Bell Laboratuvarında çalışan
Büyüymüş, alkarısıymış. Bunlar nedir ya?
Biliyorum söylediklerim mantıklı değil ama ben bunu yaşıyorum.
elektronik mühendisleri Arthur Englert ve Robert Wilson bin dokuz yüz yetmiş beş
Gerçekten yaşıyorum Fikret. Neden bana inanmıyorsun?
Bak, ben tıraş olup yatacağım.
yılında belirli bir mikrodalga ışını aşılamışlardı ki bu ışıma, yani radyasyon gece gündüz aralıksız devam ediyor ve ışıma enerjisinin karşılığı olan eksi iki yüz yetmiş santigrat derece sıcaklığın varlığını da.
Sen de ilaçlarını al. Bu saçmalıklarla da beynini yorma. İyi geceler.